Suriye'de müze soyuldu. Bir garip hırsızlık. Haber Fransa kanalından, Fransız 24 kanalından. Suriye'de Ulusal Müze'de yaklaşık 102 milyon dolar değerinde mücevherler ve sanat eserleri çalındı. Hoppa. Başkent Şam'da tarihi eserlerin ve kritik mücevherlerin bulunduğu müze soyuldu. 100 milyon dolardan fazla değeri var. Haberi yapan Fransız kanalı. Bu müze soyma işi de bir moda oldu. Hem de Fransızlar üzerinden Fransa'da aha haberini yaptı. Gene Fransa. Ula yoksa bunu la Macron, beygirsiz Macron. Sen misin gene yoksa? Kritik öneme sahip mücevherler Şam'daki müzeden çalındı. Baş şüpheli, bütün gözler ahanda bunda. Alış ne de olsa. Fransa'da peşi sıra müzeler soyuluyordu. Müzeyi soyanlar bir türlü ortaya çıkmadı. Ama <laughs> deliller var. <laughs> Fransızlar bile ya bizim başkan soymuş olabilir diye şüpheleniyorlardı. Şimdi de Fransız haber kanalı Şam'daki müze soygununu haberleştiriyor. Başkente daha haber çıkmadan ortaya Fransa haberi yaptı, Paris yaptı haberi. Demek ki baş şüpheli beygirsiz Macron. Koruyamıyoruz. Fransa her tarafı soyuyor. Ağzını yandımın yamyam Fransa. Ağzını yandımın cardım Fransa'sı.